Evet arkadaşlar, sizlere bugün yemlik, e, bazı yerlerde yem dede sakalı diye geçiyor. Bunu ince ince doğradım arkadaşlar. Soğan koyacağım içine. Bunu yumurtalı yapacağım inşallah. Bunu normalde ben gözlemesini yapıyoruz, yoğurtlamasını yapıyoruz ama ben bugün yumurtalısını deneyeceğim. Soğanı koyalım. Az bir yağ koymuştum tavaya arkadaşlar. Toplama imkanınız varsa kesinlikle bu yemlik otunu toplayın. Çok bir faydası var. Demir yönünden kansızlığa iyi geliyor arkadaşlar. A vitamini, B vitamini oldukça içinde yoğun olduğu için bağışıklık sistemini, bağırsak sorunu olan arkadaşlarımız muhakkak bu yemlik otunu gerçekten denesin yani. Genelde bu ekinlerin kenarlarında falan oluyor. Gerçekten arkadaşlar doğada yetişen her şeyin insan sağlığı için faydası çoktur. Bu yüzden e, biraz da doğaya açılmak lazım yani. Yemlik olsun, daha değişik otlar da var. Tam şimdi zamanı. Şimdi soğanı iyice kavurdum arkadaşlar. Biraz tuz, kırmızı biber, az miktarda bir salça koyuyorum. Tabi dilerseniz başka baharat falan da atabilirsiniz. Sizin zevkinize kalmış bir şey. Bunu iyice bir karıştıralım. Ya bunu yeşilken de yiyebilirsiniz. Mesela bağışıklığa iyi geliyor. Mesela bağırsaklarınızı çalıştırır. Hani yufkaya sarıp yeniyor. Gerçekten güzel yani. Yemeklerin yanında falan. Ama ben bugün onun üzerine yumurtalı yapacağım. Kavurmayı tercih ettim. Tam az miktar kızardı. Şimdi yemlik otumuzu içine ilave edelim. Bunu ince ince kıydım ben arkadaşlar. İyice kavrulsun. Kokusu gerçekten çok harika arkadaşlar. Bayağı kavrulmaya başladı. Dilerseniz bunun üstüne sarımsaklı yoğurt gezdirin. Dilerseniz yumurta kırın. Ben şimdi buna yumurta kıracağım. Biraz daha pişsin. Enfes bir tadı var. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi yumurtasını kıralım. Evet, yumurtasını kırdık arkadaşlar. Şöyle hafiften pişirip indireceğim.
Evet arkadaşlar, sunumumuz hazırdır. Herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz abone olun. Beğeni tuşuna basın. Zaten faydaları hakkında bilgiyi ben yorumlar kısmına yazacağım. Orada okuyabilirsiniz arkadaşlar. Afiyet olsun. Hayırlı günler.